Cihad Bir azim eğer iman dolu bir kalbe girerse insan da o imandaki son sırra ererse en azgın ölümler ona zincir vuramazlar. Volkan gibi coşkun akıyor, durduramazlar. Rabbimden iner, azmine kuvvet veren ilham. Peygamberi rüyada görür, belki her akşam. Hep nur, onun iman dolu kalbindeki mihrap. Kandil olamaz ufkuna, dünyadaki mehtap. Kar kış demez, irkilmez, üzülmez, acı duymaz, Mevsim bütün ömrünce ılık gölgeli bir yaz. Cennetteki alemleri dünyada görür de mahvolsa eğilmez sıra dağlar gibi der de. Müzik en sarp uçurumlar gelip etrafını sarsa, ay batsa, güneş sönse, ufuklar da kararsa, Gökler yıkılıp çökse yolundan yine dönmez. Ruhundaki imanla yanan meşale sönmez. Kalbinde yanar dağ gibi iman ne mukaddes. Vicdanına her an şunu haykırmada bir ses. Ey yolcu şafaklar sökecek durma ilerle zulmetlere kan ağlatacak meşalelerle Müzik yıldızlara bas çık yüce alemlere yüksel insanlığı kurtarmaya cennetten inen el Müzik Ali Ulvi Kurucu